Çay da muhabbete eşlik edince akşamın tadı başka bir güzel olur.
Sağ olun. Zahmet verdim size de.
Estağfurullah kızım, ne zahmeti. Burası senin evin. Ben burada çok misafir ağırladım. Ama sen misafir değilsin.
Ben buralara ilk defa geliyorum ama sanki her yerini biliyor gibiyim.
O nasıl oluyor kızım?
Babam bana çocukken hep masal anlatırdı. Sürekli yolculuk yapan bilge bir adam hakkında. Koca bir bozkırda giden bilge bir adam. Nereye giderse gitsin hep kendine varıyordu ama. Onun bir evi vardı. Babam şey derdi. Küçük hanesinde deryalar gizlidir. Bir gaz lambasıyla arar bulur hepsini.
Bu babayın masalı mı?
Şimdi anlıyorum ki sizin masalınızmış. Kapıdaki odunluğu, hasır ördüğünüz bahçeyi. Ben hep bambaşka maceralarda dinlemişim.
İstersen seninle de yolculuğa çıkarız kızım. Masal gibi midir bilmem. Ama insan yolculukta öğrenir. Aramayı öğrenir. Bulamasa da aramak yeter ona.
Masaldaki bilge adam da öyleydi. Hep aramaya giderdi. Ben hep Bozkır'ı merak ederdim. Tekrar Türkiye'ye gelene kadar içimde o merakla yaşadım.
Peki bizim uçsuz bucaksız bozkırı gördüğünde ne hissettin?
Daha önce gelmişim gibi. Hem de defalarca.
Bu bozkırda insan görmek istediğini ya da görmek istemediğini görür. Bulmak istediğini ya da bulmak istemediğini arar. Yaşamayan bilmez kızım. Ölü toprağı gibi sandıkları bu bozkırın nelere gebe olduğunu.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Hoş geldin Hüseyin. Hoş geldin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Hoş bulduk.
Vallahi ne zamandır şu oğlanı götüreyim de emmisine göstereyim diyordum. Ama bir türlü kısmet olmuyordu. Tabii sizin de başınızda kalabalıktı. Neyse, bugüne kısmetmiş artık. Adını da Muammer koydum abi.
Ha, maşallah maşallah. Oy yavaş yavaş. <laughs> Oy maşallah sana. Oy. He? Oy.
Burada mı yaşayacaksın abi bundan sonra?
Ya bana kalsa beni bırakın dedim ama Taner dinlemedi ki işte. İlle işte burada kalacaksın dedi. Yaptı burayı. Biraz rahat et diye. Ben de buradayım şimdilik.
Ne demek yani, nereye gideceksin? Zaten burası senin yuvan değil mi abi Allah aşkına ya?
Halime Eltim'le Zahide nerede?
Halime içeride. Zahide yok. Babamda kalacakmış.
He. İyi, iyi etmiş. Babamın da hoşuna gitmiştir.
He.
Ben bir Halime Eltim'e bakayım.
İşte <laughs> bu senin gibi ağlıyor lan.
Bak görüyor mu abi?
Görüyorum ya. Ey maşallah sana.
Babaanne, Adile yengem geldi.
Ali!
Ah öyle mi?
Oğlum, uy.
Hoş gelmişsin Eltim.
Hoş bulduk Eltim.
Gel otur. Heh, şöyle.
Bizim çocuğu bir amcasına gösterdik dediydik.
İyi yapmışsınız.
Aa, Muammer mi geldi? Onunla oynayabilir miyim?
Oğlum yarın okul var. Yatma zamanı hadi.
Azıcık bakayım sonra yatayım.
Sonra kalkamıyorum baban gibi. Ha?
Ya babaanne ne olur ne olur.
Hadi git bakalım bak amcana biraz hadi.
Eltim bu kulübe nereden çıktı?
Taner'le babası karar vermişler. Ben bilmiyorum vallahi.
Sen şimdi kızacaksın bana ama. Bak aranızda artık bir şey de kalmadı. Bu adam senin çocukların babası. Bir şans versen mi İrfan abime?
Biz o meseleyi yıllar önce kapattık Eltim. Ben çay demlediydim. Koyayım da içelim birlikte ha. Haydi. Oh sıcak sıcak.